Sevgili kardeşlerim, bugün 22 Mart 2024 Cuma. Verenel Derneğimiz olarak Bangladeş Arakan kamplarına doğru yola çıkıyoruz. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Sizlerin bizlere emanet etmiş olduğu zekatları, sadakaları, fitreleri, fidyeleri, su kuyularını, kurbanları ve infakları dünyada en çok ihtiyacı olan en mazlum coğrafyadaki Arakanlı Müslüman kardeşlerimize götürmek için buradayız. Rabbim bu mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine hepimize sağlık, afiyet ve huzur versin. Allah'a emanet olunuz.